O Büyükşehir'e ait. Ve şu an çalışmıyor. Bu ilçeye ait.
Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol.
Bugün Halfeti'de Halfeti Belediye'miz tarafından Kaymakamımız ve Belediye Başkan Vekilimizin öncülüğünde ilimizde ilçe düzeyinde kurulan ilk hayvan bakım evi olma özelliğini taşıyan Halfeti Geçici Bakım Evi'nin biz de ilk yerinde incelemesini gerçekleştiriyoruz. Bilindiği üzere Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikle nüfusu 25 bin üzerinde olan bütün belediyelerimizin bu tür bakım evlerini kurmaları, işletmeleri ve sokakta tek bir hayvan kalmayacak şekilde sahipsiz hayvanların buralara alınarak kısırlaştırılması ve aşılamalarının yapılarak rehabilitasyon çalışmalarının buralarda gerçekleştirilmesi gerekiyor. Halfeti ilk örneği oluşturdu. Buradan ben hem kaymakamımıza, belediye başkan vekilimize, bütün çalışma arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Önemli olan hayvanları toplayıp barındırabileceğimiz geçici yerler oluşturmak ve bu çabanın bütün belediyelerimize örnek teşkil etmesini ben özellikle rica ediyorum. Bunu temenni ediyorum. Zira 10 belediyemiz hazine arazisi talep etti. Bunların 10'unun da tahsis işlemleri Milli Emlak Genel Müdürlüğümüz tarafından 4 gün gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleştirildi. Şimdi artık belediyelerimizin bu tür alanları oluşturmaları için bir, bilemediniz 2 hafta içinde bir sonuç bekliyoruz ve 30 Mayıs itibariyle de kalıcı bakım evlerinin faal hale gelmesi konusunda takibimizi sürdüreceğiz. Bu konuda kararlarımızı aldık. Büyükşehir Belediye'mizin ve bütün ilçe belediyelerimizin belirlenmiş olan takvime göre çalışmalarını hızlandırmalarını istiyoruz ve bunu takibinde yapıyoruz. Halfeti'mize hayırlı olsun diyorum.
Müsaadenizle efendim.